Bir zamanlar burada insanlar yaşardı. Adları, hayalleri ve çocukları vardı. Gündüzleri tarlalarda ter döker, geceleri yıldızlara bakarlardı. Şimdi yalnız bir adam sisli bir sokakta sessizce yürür. Rüzgar çalılıkların arasından eserek eski taş duvarların çatlaklarını okşar. Yıkık taş evler zamanın izlerini sadece duvarlarda bırakmış gibi durur. Sis, dar sokakları sarmış ve görmeyen bir perde gibi düşer. Orta yaşlı adam geçmişin ağır yükünü düşündürürken ayakları yere değdirir. İç sesi hayatın anlamsızlığını ve insanların gelip geçiciliğini sorgular. Bir zamanlar burada bir ölüm, bir başka ölüm ve ardından herkes kayboldu. Şimdi sadece rüzgarın uğultusu duvarlarda yankılanır. Duvarlar sessiz, taşlar yorgun ve bu toprak yavaşça onları unutuyor. Bir çan uzak bir kiliseden hafif bir sesle çalar, anıların kıyısını hatırlatır. Adım her adımda geçmişin mezar taşlarını hayal eder. İsimler gelecekteki sessizliğimizi yazan birer harf gibi durur. İnsan anlam arayan yalnız bir hayalet gibi dolaşır. Ve tarih bu hayaletin yankısını sonsuz bir boşlukta dinler. Biz hala kendimizi önemli sanarken zamanın akışına karşı durur muyuz? Eğer her şey gelip geçiyorsa bu hırsın ve savaşın anlamı nedir? Bu sessiz kasaba geçmişin çığlığını ve geleceğin huzursuzluğunu bir arada tutar. Ve rüzgar bize bir kez daha sorar: Gerçekten önemli miyiz?